Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hepimiz videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere e, Huawei telefonların telefonlara dilini nasıl değiştireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben dili İngilizce koydum. Sizler için İngilizce koydum. Normalde ben dili Türkçe koyuyorum. Gördüğünüz gibi İngilizce koydum. İlk baş gördü, her zaman ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Burada sistem, normal Türkçe'de sistem yazıyor. Yani en alta giriyorsunuz. Basıyorum arkadaşlar buraya. Ee, burada Language and App yazıyor. Şuraya basıyorum. İlk başa basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm diller çıktı. Arapça, Türkçe ve dil eklemek istiyorsanız buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Tüm diller çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, ben Türkçe koyayım arkadaşlar sizler için. Görmeniz için ben koydum arkadaşlar. Ve dilimiz değişti arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyelim ve çıkıyoruz. Şunları silelim arkadaşlar. Biraz duruyor telefon. En son tümü öneriler hepsi burada İngilizce yazıyor arkadaşlar. Artık hepsi Türkçe. Gördüğünüz gibi telefonumuz artık Türkçe oldu. Tekrar e, şimdi Türkçeliğini göstereyim. Gördüğünüz gibi burada sistem yazıyor. Sisteme giriyorsunuz. E, dil ve giriş yazıyor. Giriş. Gördüğünüz gibi burada hepsi dile basıyorsunuz. Hepsi çıkıyor. Dil ekle var. Bununla da dil ekleye basıyorsunuz. Tüm diller. E, buradan da dil arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben e, Arapça koyayım. Arap. Ha, burada gördüğünüz gibi Arapça, Al Arabi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Beğendiyseniz abone, like atmayı unutmayın. Şimdi de hepinizi seviyorum. Hadi görüşürüz.